Herkese merhaba. Koronavirüsü dezenfektan ve koruyucu maskelere fiyat yönünden nasıl bir etkide bulundu? Bununla alakalı bir video çekmek istedim ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomun öncesinde şu bilgiyi paylaşayım. Umarım ki inşallah kimse bu virüse yakalanmamıştır ve bu dezenfektan veya koruyucu maskeye de ihtiyacı olmamıştır. Malum gündemdeki bu olaylar nedeniyle bu işin bazı fırsatçıları bu ürünleri piyasadan topluyor ve bunları fahiş fiyatlara satıyorlar. Bununla alakalı birkaç örnekleme yapacağım. Bunun için Akakçe sitesini örnek aldım. Akakçe sitesi birçok e-ticaret firmasının ürünlerinin fiyatlarının listelendiği bir yerdir. Akakçe'nin şöyle bir özelliği söz konusu. Son altı aydaki fiyatları kaydediyor. O ürün son altı ay içerisinde hangi dip noktada fiyatlar görmüş ve tepe noktada fiyatlar görmüş, bunları paylaşıyor. Buradan yola çıkaraktan sizlere birkaç örnek yapacağım ki bu işin fırsatçıları bu ürünleri hangi fiyatlardayken şu an hangi fiyatlara satıyorlar. Şimdi hep birlikte bakalım. Arama kısmına dezenfektan yazıyorum. Direkt kategoriyi seçiyorum. Ve karşımıza bu kategorideki ürünler çıkıyor. Bir bakalım. Ürünleri rastgele seçiyorum. Herhangi bir marka takıntım yok. Örnek veriyorum, bu beş yüz kırk liraya satılan beş litrelik dezenfektana bakalım detayına. Şu an beş yüz kırk liraya satılıyor. Gördüğünüz gibi aşağı kısımda son altı ay içerisindeki fiyat değişimi. En dip fiyat olarak elli yedi lira gibi bir fiyatı görmüş. Görüldüğü gibi altı ay boyunca yine hep aynı seviyede gitmiş. Ama yakın bir zamanda gördüğünüz gibi beş yüz kırk T L gibi bir rakamlara ulaşmış. Şimdi sayfamı geriye alıyorum. Rastgele farklı bir ürün seçeceğim yine buradan. Örnek veriyorum. yüz seksen dört liraya satılan bir ürün. Bakalım. bir litrelik bir ürün. Yakın zamanda Akakçe'nin listelemesine girmiş görünüyor. Çünkü son altı ay içerisinde grafiği yok. yirmi bir lira gibi fiyatlarla giriş yapmış. Şu an yüz seksen beş lira gibi bir rakama satılıyor. Evet, geri gidelim. Bir farklı bir ürüne bakalım.
Yine bir litrelik el dezenfektanına bakıyorum. doksan dokuz lira, doksan dokuz lira gibi bir fiyata satılan bir ürün piyasaya ilk girdiğinde yani on altı lira doksan kuruş gibi rakamlara girmiş. Bu, bu fiyat aralığında seyretmiş. Gördüğünüz gibi son birkaç gün içerisinde de tepe noktasında doksan dokuz liraya ulaşmış. Örnekleri bunun gibi çoğaltabiliriz. Buradan bir de koruyucu maskeye bakalım. Rastgele seçiyorum yine. Bakın, bu ürün yeni listelemeye giren ürünlerden dokuz lira on sekiz kuruş gibi bir rakamla girmiş. Şu an yirmi bir lira altmış kuruş gibi bir fiyata satılıyor. Aşağıda yine rastgele bir ürün seçelim. Popüler ürün olarak gösterilmiş. sekiz nokta beş T L gibi bir rakamlarda seyretmiş son altı ay boyunca ve yakın zamanda bu ürünün fiyatı yüz yirmi beş yüz yirmi üç lira gibi bir rakamlara ulaşmış. Yine buradan farklı bir ürün seçelim. Listelemeye otuz bir lira gibi fiyatlarla girmiş. Şu an seksen altı liraya satılıyor. Ee, bu ve benzeri ürünleri işte gündemimizdeki bu olayların nasıl etki ettiğini, bu işin fırsatçılarının e, bu fiyatları nerelere getirdiği ile alakalı bir örnekleme yaptım. Akakçe sitesini farklı ürün gruplarında da değerlendirebilirsiniz. O ürünün daha önce hangi fiyatlara satıldığı gibi bir e, bilgiye ihtiyacınız olursa e, ürün detay kısmındaki bu grafik alanını kullanaraktan e, bilgi edinebilirsiniz. E, herkese sağlıklı bir e, ömür dileyerek teşekkür ediyorum.